Hatice yine yollara düştü. Pazar arabasını da aldım elime. At arabası gibi. Nereye gidiyor bu Hatice? Alışverişe gidiyorum. Markete gidiyorum. Geç oldu da orası açık bizim. Büyük bir market. Şimdi gösteririm size de. E, peynirim bitti, yumurtam bitti. Bayağı bir biten şeylerim var. Dedim hadi bu arabamı götüreyim de. Arabamdan alır gelirim. Soğan do- şeyi de alacağım. Hı hı. Aynı köpekler var burada. Köpeciklerimiz var burada arkadaşlar. Aha, yatmışlar kuzu gibi buraya. Allah billahına bak. Ay yatıyor musunuz siz? Can dostları bunlar bizim, can dostları. He, ben de birazını doyurdum ben Şabat'la gidince. Şey yaptım, vardı kırıklar yemekten şeyler. Koydum oraya. Evde hepsi bit, bit, yani bitmiş değil de peynirim, yumurtam, belirli şeylerim bitti. Kuzu eti alacağım birazcık, o bitti. Yarım bir kiloya yakın alırım yine. Ondan sonra soğan, domates alacağım. Karanlık oldu ama artık neyse. Tangırtıyı duyuyor musunuz? Benim arabası at arabası gibi. Vallahi billahi at arabası. Ondan sonra öyle yani. Figen! Figen! He ben Canet'e gidiyorum. Gelecek miydin bana? Şey Canet'e hemen peynir, zeytin şunu bunu almaya gidiyorum. Kapıdayım ya zaten. Lan kapalı ya kapı. Kim var? Ne diyor?
Nereye gidiyorsun?
Şey Canet'e varıp gel beş dakika dedim, gideyim geleyim dedim.
Hadi var gel. Bir şey var evde.
Kim?
Gelin kızın ablası.
Öyle mi? İyi dur hadi ben geleyim o zaman, gidiyorum ben. Hadi çayı da demledim vallahi. İyi hadi be. İyi demliğe, demliğe kucaklığa gelirim, demliğe demliğe. İyi hadi. Ben beş dakika var engelin. Gelin kızın diye ablası geldi diyor. Hadi bakalım. Kim gelmiş?
Nereden geliyorsun yine amca?
Hani nerede kaldı bizim maydanoz dereotu?
Allah vallahi iyi unutuyorum ya, yemin.
Bak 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 yerini hazırladım, bak seni bekliyor.
Kızdın. Tamam geçeceğim. Söz sana geçeceğim. Vallahi üzülüyorum ben buraya geldim. Evde koydum da poşete de ya, hazırladım onu ben.
Hadi gidip de yakın mı alıp gelelim.
Alacağım alacağım. Bak gel geldim mi söz sana şimdi getireceğim. Otura koy sen. Bak bu sefer söz verdim.
Tamam. Tamam.
Bu sefer söz verdim.
Hadi bakalım.
Amcanın çiçeklerine bak.
Diyor bak, gidiyor geliyor diyor, hiç söz verdim diyor, diyor benim şeyim de gitmiyor diyor.
Kız unutuyorum bak, buraya iniyorum ya.
Hmm.
Buraya ta geldim mi bir de utanıyorum geçerken diyorum ah unuttum yine diyorum. Koydum ayırdım size.
Sağ ol abi.
Aa, aa.
He vallahi bak dereotundan e, maydanoz.
Ha.
Eken bakalım.
Ek ek oldu benimkiler nasıl güzel çıktılar.
Maydanoz demek yok.
He?
Maydanoz demeyeceğiz. <laughs> Demeyeceğiz.
Demeyeceğiz mi? Niye? <laughs>
Bak. Bak yerini hazırladım bak.
Benim. Evet evet.
Kovada, kova da aynı.
He.
Birine maydanoz, birine dereotu.
Aynen aynen.
İkisi de.
Senin naneler tuttu ya, çok güzel oldu.
E tutmaz mı canım?
Üpür üpür, üpür üpür oldu böyle.
Ben iki üç
Ta köyden geldi onlar.
Çok güzel belli vallahi.
Büyük, büyük dereden geldi onlar.
Bu. Evet evet çok güzel oldular. Biber şöyle bir iki biber olsaydı ekseydik şöyle dökerdi.
hiç biber yapamadık ya bu sene.
Değil mi?
Biber olmadı bu sene.
Anam geçen sene ne çoktu. Bak bir kökçez saksıda kaldı geçen sene.
He.
Bak
Ha yukarıda.
orada yukarıda bak görünmüyor arkada bir saksı, biz de onu hiç ellemedik.
He. Ha yukarıda da var arkada.
Kurudu, yeniden patladı. Üstü sırt biber. Şimdi onun tohumunu alacağız. Alınırsa seneye.
Bunları kışın ne yapacak?
Örtüyor. Dursak burada bir şey olmaz.
Olmuyorlar mı?
Olmaz olmaz.
Yeniden patlıyorlar değil mi?
Tabii. Kesiveririz dallarını.
Vallahi çok güzel. Hani ellerinize sağlık. Çok bahçe, yolun üstü mi arkadaşlar nasıl güzel yapmışlar.
<laughs>
Cennet gibi yaptı amcanan yenge buraya. Vallahi billahi ona bak. Şeye gidiyorum ben de Cennet'e gidiyorum.
Bir baş.
Şu azıcık bir alışveriş yapıvereyim dedim. Peynir, zeytin bitmiş benim de.
He.
He hadi dedim alıvereyim dedim.
E geçen hafta yavru oğlan çocuktan doğru götürdünüz ya.
Zor göttük işte yeniyor kalabayız. Beş kişiyiz ya. Dört kişiyiz, beş kişiyiz.
Oo. Maşallah.
Gelen giden ola beş altı kişiyiz. Gelinler geliyor, çoluk çocuk geliyor, o geliyor, bu geliyor. Peynir bitmiş özellikle de. Ee, onları alacağım belirli şeylere.
Öyle olsun kızım. Olsun olsun, al al ne yapacaksın?
Hadi, hadi görüşürüz bakalım.
Şeylerini
Komşulan benim çok iyi, vallahi billahi.
Komşular seni seviyor ama sen anlamıyorsun yani.
Aa sen, ben hepinizi seviyorum ya, sevmem mi? Bak amcam da oturuyor. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de çok şükür. Hadi dedim bir şeyler alacağım da şöyle bir dolanayım.
Ha bahçesi.
Serinde mahsus serine kaldı.
Tabii tabii serinledim, güzel olur.
Sıcakta ne yapacağım dedim. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Konu komşu çok iyi bizim vallahi. Aha Şükriye de burada. <laughs> Şükriye de camdan görüyor.
Nereye gidiyor?
Hadi Canet'e kadar gidiyorsun hemen markete. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Aha! Aa, ah, ah, düğün var yine, düğünde oynayacağız yine, hadi bakalım. Ne yapıyorsun? İyi misin? Arkadaşlar Şükriye'nin eşi rahatsız ya ondan. Ee, evde hep bu. Değil mi? Aynen olsun olsun.
Yapma canım.
Buna bak bu vallahi billahi çocuk gibi bakıyor arkadaşlar. Vallahi el uzatmak isteyen olursa vallahi zorla geçiniyor Şükriye. Allah hani hepinizden Allah razı olsun deriz. El uzatmak isteyen olursa Şükriye'ye el uzatsın vallahi billahi. Bak nasıl gülüyor, görüyor musun? Gülüyor bak. Ya. Doyurdun mu karnını? Oh, afiyet şifa olsun inşallah. Oh, iyi yapmışsınız. İyi yapmışsınız. İyi azıcık bu bari hem geleyim bakalım hadi. Hadi görüşürüz. Hadi. Ya kocasına bakıyor arkadaşlar. Yardıma muhtaç yani. Yardım yerlerinden gelenler hani idare oluyor da aylıkları da çıkmamış. Eşi çok rahatsız. Yatalak yani anlayacağınız. Allah'ım yardımcısı olsun Rabbim. Cemi cümlesinden beraber Rabbim o Şükriye arkadaşımıza da yardımcı olsun. Dip komşumuz bizim de işte. İnsan ne kadar olsa şey yapıyor. Üzülüyor yani. Allah'ım nerede varsa Allah'ım yardımcımız olsun. Hepsi, hepsinin, hepsinden beraber bizlerin de. Cemi cümlesinden beraber. Rabbim büyük. Ne yapıyor? İyi hadi otur otur. Herkes tanıyor beni Allah aşkına. Herkes Edremit'te tanımayan yok arkadaşlar. Allah. Herkesten eş dostum ben. Ben de seviyorum arkadaşlığı, komşuluk şeyi seviyorum. Ramazan abi kolay gelsin. Duymuyor beni. Gitti o yana. Köy ekmeği de alayım buradan. Köy ekmeği çok güzel arkadaşlar. Koca transit arabamdan geldim. <laughs> Hayırlı işler. Hemen şuradan iki tane ekmek alayım bir önce. Bu nasıl ekmek acaba? Bu nerenin ekmeği? Yazıyor üstünde. Bu başka bak. Bu nerenin ekmeğiymiş acaba? Dur. May. Ha.
Abla.
Bu İvrindi ekmeği.
Aha, İvrindi ekmeği.
Bu ne kadar, o ne kadar?
Bu yirmi iki lira, o on beş lira.
Onun lezzeti başkadır herhalde.
Zaten
Çok mu ekşi mayalı o?
ekşi maya dediğimiz yani ekmek ekşi değil de yani normal mayasından yapılma.
He. O daha şey yani.
Hı hı.
Arkadaşlar markete geldik.
Ya bunlar şey böyle yani glikoz olduğu için yani sindirim falan kolay bunların.
Hmm, anladım.
Evet, diğerlerinde e, katkı olduğu için.
Ötekilerden daha iyi diyorsun.
Hı, evet evet.
Anam et kalmamış ya bana.
Et içeride abla. Siz ne istiyorsunuz?
Ben kuzu eti istiyorum. Bir kilo kuzu eti istiyorum ben. Yağsız ama.
Hazırlamıştım ya.
Yağsız kuzu eti istiyorum. Şöyle bir tuvalet kaydı aldım arkadaşlar. Buna süt alayım. Burası temizlenmiş, ondan boşaltmışlar herhalde. Şöyle. İki tane de yumurta alayım.
Ama bu kuşbaşı ama ya bu da yağlı yalnız ya. Onu böyle yağsız kuşbaşı çok zor abla ya.
Hani?
Ya zaten içinde orada biraz et de var ama genel itibariyle yani bundan daha...
Ha iyi iyi iyi.
Hı hı hı.
O kadar yağ, şey yağlı değil o. Tamam. Ben onu ayarlarım.
Şunlar var. Şunlar işte Yakup abi hazırlamış ikisini.
Ha. Deseydim ben keşke ona. Unuttum ben.
<laughs>
Aradım ben onu da çıkıyorum ben dedi.
Çıkmıştı tam. Ha, tam.
Ha.
Hı hı.
Ben aradım onu. Bunlar şeyli mi? Acılı değil değil mi?
Kırmızı kapak açıdan olabilir ablam yani. Dur bakalım.
Bir tane de şunu alayım mayonez. Bir de salça alayım.
Gerçi yazmıyor ama. Yazmıyor abla. Herhalde değildir ya.
Acılı yazıyor öteki öyle olsa.
Hı hı hı.
Acılı yazıyor.
Böyle bırakın abla. Buradan aldıklarınızı daha sonra buradan götürürüz oraya.
Tamam. Mercimeğim var. Buradan ne eksik? Pirincim var. Kapı. Arkadaşlar alışverişimi yaptım.
Etleri var.
Şimdi kasadan geçiyor. Bu şekilde bayağı bir ihtiyaç varmış. Aldık. Allah'a çok şükür.
Salça aldım değil mi ben? Ha, aldım.
Dört tane. Ha, tamam abi. on sekiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun abla. Hı hı.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Güle güle, iyi akşamlar.
Hadi sağ olun bakalım.
Size sağ olun, güle güle.
Güne sağ olasın. Şöyle arkadaşlar pazar arabasına doldurdum. Şuradan ineyim hemen aşağı. Aha. <laughs> Arabam yok ama pazar arabam var. Daha ne olsun? Şükürler olsun Rabbime. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Eyvah var. Gelinimiz karşıladı bizi. Yeni gelin bu. Geleceğim de arabayı büyük çıkarayım. Bakalım benim araba pek dolu.
Aa, dur yardım edeyim.
Et vallahi gel go. Çıkaramadım ya, bir de videoyu da açtım. Bakalım.
Anam ne oldun böyle bu kadar?
Sen sorma gari. Ana. Bir de aşağı indireceğiz bunu ya. Go Yeliz. Aç.
Sen gir, girsen ben sokarım.
Gelemedi ya kız, bela aldı.
Hadi sok Yeliz. Vallahi yoruldum zaten go. Ana. Aha Osman da oturup duru burada.
Aa, bizim marketçi geldi.
Ana marketçi geldi market.
Gelemedi ya kız, bela aldı burada.
Marketi de buraya getirdin galiba.
Gittik vallahi dolu.
Marketi de buraya getirdin.
Zenginlik başa bela, ne yapacaksın?
Sen sorma gali, yemesen doğmayı.
Yapacak bir şey yok.
Koydun mu Yeliz'im?
Koydum.
Yeliz'im yeni gelinimiz arkadaşlar, bunun düğünü olacak işte. Vallahi fındık fındık oynayacağız bunun düğününde, hadi bakalım.
He, Pevranelerimize bak, yanıyoruz.
Gel vallahi ana ne yaptın?
Hava sıcak çok.
Aha, biz internete bakacağız.
Aa, evet kendinizi görürsünüz. Bak. Yorumlarıma gel bak Yeliz'im, bekliyorum seni, tamam mı? Yaptım geldim arkadaşlar şöyle. Ve şuraya koydum. Şimdi ben size tek tek göstereyim bakalım. Şöyle kaldırayım şunu. Eve geldim yani. <laughs> Eve geldim arkadaşlar. Şöyle iki tane yumurta aldım. İki paket yumurta da pahalanmış arkadaşlar. Eyvallah billah. Şöyle iki tane yumurta aldım. Ondan sonra bir kilo et aldım böyle kuzu, kuzu eti arkadaşlar. İki paket yap, yaptılar böyle. Yarımşar kilo yarımşar kilo iki, iki paket et aldım. Ondan sonra şöyle bir tane süt aldım. Şöyle koyayım detaylı da ondan sonra şöyle peynirimi aldım arkadaşlar. Ne peyniri de bu? Ay kuru tulum. İzmir kuru tulum bu. İzmir kuru tulum aldım arkadaşlar. Tuzu az bunun. Şöyle üç iki kiloya geçip şey aldım. Ne onun adı? Patates aldım.
Yani vardı, ek yaptım yani birazcık. Ondan sonra şöyle kuru fasulye aldım ama bu değişik kuru, daha yeni gelmiş değişik kuru bir fasulye. Baksana barbun gibi aynı. Çok değişik geldi bana, değişik olduğu için aldım bunu. Ondan sonra şekerim var da bir kilo daha üstüne alıverdim. İki tane köy ekmeği aldım. Ben bunları ne yapıyorum arkadaşlar? Şimdi böyle aldım ya. Bunu ben böyle dörde bölüyorum. Biz zaten kahvaltılarda yiyoruz bunu. Yemekte yemiyoruz biz köy ekmeği. Hemen dörde bölüyorum. Poşetlere koyuyorum, böyle saklama poşetlerimiz var ya, buzdolabı poşetlerimiz. Onlara koyuyorum. Birer parça işte dörde bölüyorum. Koyuyorum. Dolaptan akşamdan bir tanesini çıkarıyorum. Kahvaltıda yiyoruz. Zaten bitiremiyoruz bile. Öyle öyle yiyoruz yani. İki tane birden aldım köy ekmeği. Bu İvrindi ekmeğiymiş arkadaşlar. Ben bunu alıyordum daha önce de. Ondan sonra bu sefer görünce dedim de hemen alayım. Çok lezzetli oluyor İvrindi'nin ekmeği. İvrindi ekmeği çok güzel oluyor arkadaşlar. Yazıyor zaten de. Ekşi mayalı köy ekmeği diyor. Bak şöyle. Kokusu bile çok odun ekmeği bu. Çok güzel olur şöyle. İki tane de ekmek aldık arkadaşlar. Şimdi bunları halledeceğim ben onları öyle. Başka ne var? Başka çok çok bir şey de yok vallahi. Şu önce şunu da göstereyim. En son fiyatı söyleyeceğim arkadaşlar. A B C'mi aldım. Bunu ben ilk defa alıyorum arkadaşlar. Beğenerek de, yani ilk de ikinciye, tövbe ikinciye alıyorum. Beğenerek de kullandım. Devamlı bundan alırım artık. Öyle yani. Şimdi burada ne varmış? Heh, koy. Ay bir tane Domestos aldım arkadaşlar. Şöyle koyayım onu da. Şöyle bir tane de bingo aldım. Benim bingom bu biliyorsunuz. Ondan sonra eve bir tane lastik aldım şöyle. Tokalarımız mukalarımız bozuluyor. Ben kendim tamirliyorum. Şöyle bir tane de ip aldım. Şöyle. Şöyle oğluma bir koli su aldım. Arkadaşlar. Ondan sonra bu da tamam. İkinci poşette getireyim şöyle. Bir tane bebe püsküvisi aldım. Çok seviyor çocuklar benim. Ondan sonra bir tane şey aldım. Ee, Banvit'in şöyle salamını aldım arkadaşlar. Bir tane ıslak mendil aldım. Ondan sonra bir tane krem peynir aldım şöyle. Ondan sonra şöyle bisküvi aldım arkadaşlar. Canga aldım. Yani çocuk şunları bir poşete koyayım ben de. Çocukların sevdiği şeyler yani bunlar. Şöyle bir koyayım bunları. Atmayayım yere. Şöyle şunları aldım. Çocuklara ıncık tıncık yani arkadaşlar anlayacağınız. Ondan sonra şöyle bisküvi aldım. Şöyle aldım. Bir tane fırın poşeti almışım arkadaşlar.
Ondan sonra şöyle çıtır tavuk harcı. Geçen aramıştım ya, bulamadım. Hadi bir tane aldım onda. Ay, kahvemin yanına şeker aldım arkadaşlar. Şöyle çakıl taşı yani. Ondan sonra bir tane daha kahve aldım arkadaşlar. Kahvesi. Şunlar da şöyle biliyorsunuz süt dilimi. Şöyle iki tane şey aldım. Çikolata aldım yine. Şöyle koyayım onları da. Şöyle birer yapımlık şey yok bunlar. Ne onun adı? Limonata gibi bir şey yani. İşte aldım onları da. Şöyle bırakalım. Kek aldım arkadaşlar çocuklara. Muzlu süt aldım şöyle. Bunlar dolaba gidecek. Şöyle şeyli aldım. Kakaolu aldım. Seviyor çocuklar. Ondan sonra bir tane ne almışım? Gül reçeli. Ben çok seviyorum bu gül reçelini. Gül reçeli aldım. Şöyle yine muzlu süt. İhtiyaç bitmiyor arkadaşlar. Ondan sonra şöyle Didor'un çikolatasını aldım. Biz atıştırmalık çok seviyoruz. Acıktık mı böyle atıştırmalık iyi geliyor bize arkadaşlar. Aa, bunlar da ne olmuş, yamulmuş ya bu. Şöyle süt aldım arkadaşlar. Yine muzlu süt almışım. Ondan sonra bunlar dolaba gidecek şimdi. Başka ne almışım? Hı. Şöyle bir tane şeftali meyve suyu, bir tane vişne meyve suyu aldım. Ondan sonra bir tane ayran aldım arkadaşlar şöyle. Çocuklar seviyor, soğuk soğuk içiyorlar. Bir tane tereyağımı aldım. Ondan sonra şöyle bir tane bu kayısı reçelini aldım. Bunu çok seviyorum ben. İncir reçelim de var zaten evde. Bir tane ketçap aldım. Bir tane de e, mayonez aldım arkadaşlar eve. Şurada da ne bunlar? Bunlar da sakız çeşitleri arkadaşlar. Şöyle değişik değişik. Biz ağzımıza atıyoruz bazen, çiğniyoruz. Çocuklar da seviyor. Ondan sonra bir de salçam var burada. Bu kadar. Değil mi? Ha, başka yok. Ha bir de şey var arkadaşlar. Şöyle şu dondurmadan aldım bir tane de şöyle. Şöyle dondurma aldım çocuklara. Dolaba attım hemen onu gelince. Böyle yani Allah güle güle yemek nasip etsin. Eşle dostlar arkadaşlar. Bu kadar alışverişimiz. Daha ne olsun, şükürler olsun Rabbime. Rabbim hepimize alma gücü versin arkadaşlar. O kadar pahalı, o kadar pahalı ki. Ee, bu kadar alışveriş ne kadar tuttu dersiniz? Ee, dokuz yüz seksen lira falan tuttu. Evet, dokuz yüz seksen lira falan tuttu arkadaşlar. Rabbim e, güle güle yemek nasip etsin eşle dostla arkadaşlar. Çok pahalı. Çok pahalı. Yani önceden bu kadar alacaktık da bu kadar tutacaktı. Yok efendim, tutmazdı. Yarı yarıya yani. dört yüz lira, üç yüz lira bir şey tutardı. Çok pahalı. Allah'ım Rabbim hepimize alma gücü versin. Kimseyi kimsenin sofrasına muhtaç etmesin arkadaşlar. O kadar zor ki. Elden gelen öğün olmaz. O da zamanında gelmez derler. O hesap yani. Allah'ım Rabbim, büyük Allah'ım hepimize alma gücü versin. Başka bir şey demiyorum ben. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Önce sağlık, sıhhat, mutluluğu, huzuru, bereketi evimizden eksik etmesin Rabbim. Üstümüzden eksik etmesin. Beni izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Şimdiden güle güle ye diyorsunuz. Allah razı olsun hepinizden. İnşallah gelin beraber yiyelim. Allah razı olsun hepinizden. Sizi seviyorum ve öpüyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere, görüşmek üzere İnşallah. Hoşça kalın, mutlu kalın, benimle kalın arkadaşlar. Görüşürüz.